Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Deniz Ünal ADIGÜZEL. Ee, bildirimin başlığı Vosviewer kullanılarak gönüllü sadelik kavramının bibliyometrik bir analizinin yapılması. Sunumumun içeriğini size e, sunmak istiyorum. Öncelikle çalışmamın amacından bahsedeceğim. Daha sonra küçük bir giriş yaptıktan sonra gönüllü sadelik ve bibliyometrik analiz kavramları ile ilgili kısa kısa bilgiler verip araştırma kısmına geçeceğim. Araştırma kısmında ulaştığım sonuçları sizle paylaşacağım. Daha sonra küçük bir özetleme ve gelecek çalışmalar için öneriler şeklinde sunumumu bitirmeyi planlıyorum. Çalışmamın amacına bakacak olursam, günümüz yaşam tarzları arasında da sayılan minimalist yaşam tarzı, minimalist tüketim kavramları ile beraber kullanılan gönüllü sadelik kavramı ile ilgili yapılmış olan akademik araştırmaları nicelik yönünden incelemek çalışmamın temel amacını ifade etmektedir. Neden gönüllü sadelik kavramı, neden minimal yaşam, neden tüketmemek? Buna bakacak olursak aslında e, günümüz dünyasında insanların da dahil olduğu tüm canlılar hayatta kalabilmek için bitip tükenmek bilmeyen bir tüketim döngüsü içindeler. İhtiyaçlarını karşılayabilmek için bu döngünün var olması zaten normal bir durum. Ancak gün geçtikçe karşılanması gereken ihtiyaçları olan insanoğlu sadece ihtiyaçlarını karşılamaya değil, bunun yanında toplum tarafından kabul görme, saygı duyulma, kimlik oluşturma, farklılaşma ya da sadece tatmin olma gibi nedenlerden de tüketmeye başlamış ve hatta tüketimin esiri olmuş durumda. Şimdi bunu gören bir tüketici kitlesi de tam tersi şekilde düşünerek gereğinden fazla tüketimin çevre, kültür, bireysel tatmin ya da bilinçli tüketim üzerindeki olumsuz etkilerini fark ediyor ve bu tarz tüketiciler gereğinden fazla tüketime karşı bir duruş sergileme ihtiyacı duyuyorlar kendilerinde. Bunun sonucunda da aslında tüketim karşıtlığı düşüncesi ortaya çıkıyor. Peki nedir tüketim karşıtlığı düşüncesi? Tüketime karşı bir direnç, ondan hoşlanmama, hatta ona karşı bir kızgınlık olarak tanımlanmakta. Çünkü tüketim karşıtlığı aynı zamanda e, çevresel, kültürel ve bireysel anlamda yozlaşmaya da sebep oluyor. Tüketim karşıtlığı olarak görülen gönüllü sadelik üzerine yapılan araştırmalar, tüketim karşıtlığının iyi bir yaşam tarzı yaşama arzusuyla yönlendirilen bir yaşam tarzı olduğunu göstermekte. Ee, tüketim karşıtlığı yani aslında sadece tüketimi reddetmek değil, daha iyi bir yaşama ulaşmak için yeni bir yaşam tarzı arayışına girme çabasından ortaya çıkıyor.
Peki gönüllü sadelik kavramı dediğimiz şey nedir? Gönüllü sadelik tüketici kültürlerinin yüksek tüketimli, materyalist yaşam tarzlarını reddeden ve genellikle sadece basit yaşam veya vites küçültme olarak adlandırılan şeyi onaylayan muhalif bir yaşam stratejisidir. Gönüllü sadelik tüketim karşıtlığının bir yansımasıdır ve tüketmeye, sahip olmamaya ve mal kullanımına karşı bilinçli bir seçim olarak değerlendirilmektedir. Bu yaşam tarzı yaklaşımı maddi ihtiyaçları mümkün olduğunca basit ve doğrudan yollarla karşılamayı, tüketim malları ve hizmetlerine yapılan harcamaları ise en aza indirmeyi ve giderek daha fazla zaman ve enerjiyi maddi olmayan yollarla tatmin etmeye yönelik kaynaklara yönlendirmeyi içermektedir. Gönüllü sadelik yaklaşımı tüketimi tamamen bırakmak değildir, yanlış anlaşılmasın. Sadece insanların hayatlarında var olan ancak fazla olan ihtiyaçlarından arınmak ve bu yolla içinde yaşadığımız dünyanın farkına varmak, çevremizdeki güzellikleri fark edip benimsemek, insan ilişkilerini canlandırmak ve bu sayede başkalarının dertlerine derman olmak, mutluluklarına eşlik etmek, kendisi için çalışan, çalışan birey rolünden toplum ve dünya için bir şeyler yapan bireye evrilmek gibi manevi değerlere ve kişisel gelişime yer açabilmek anlamına gelmektedir. Gönüllü sadelik yaşam tarzı en az yoğundan en çok yoğuna doğru vites küçültenler, güçlü sadeleştiriciler ve bütünsel sadeleştiriciler olarak seviye seviye ayrılabilmektedir. Bibliyometrik analiz dediğimiz kavram ne? Bibliyometri, kitap, makale veya diğer yayınların istatistiksel olarak analizini ifade eder. Analizler yazar veya araştırmacının çıktılarını ve etkilerini izlemek için kullanılmaktadır. Bilim insanları makale ve dergi performansındaki, işbirliği modellerindeki ve araştırma bileşenlerindeki ortaya çıkan eğilimleri ortaya çıkarmak ve mevcut literatürde belirli bir alanın entelektüel yapısını incelemek gibi çeşitli nedenlerden bibliyometrik analiz kullanmaktadır. Bibliyometrik analiz büyük hacimli yapılandırılmamış verileri titizlikle anlamlandırarak köklü alanların kümülatif bilimsel bilgisini ve evrimsel nüanslarını çözümlemek ve haritalamak için faydalıdır. Bu nedenle iyi yapılmış bibliyometrik çalışmalar bir alanı yeni ve anlamlı yollarla ilerletmek için sağlam temeller oluşturabilir. Akademisyenlerin tek noktadan genel bir bakış elde etmelerini, bilgi boşluklarını belirlemelerini, araştırma için yeni fikir üretmelerini ve alana katkı sağlamayı amaçladıklarını konumlandırmalarını sağlamakta ve güçlendirmektedir. Yani bir konuyla ilgili bilgi sahibi olunmak istendiğinde aslında temel bir e, çerçeve sağlayabilir.
Şimdi gelelim araştırmamıza. Araştırmayı sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihinde aslında daha önceden yaptım, ancak çalışmayı hazırlarken özetten sonra tam metine kavuşmadan önce yeniden bir analize, analize tabi tuttum ki en son verilere ulaşabilelim diye. E, bu tarihte Web of Science'da Voluntary Simplicity yani gönüllü sadelik anahtar sözcüğüyle tüm alanlar seçilerek bir araştırma yaptım, bir analiz yaptım ve dört yüz yetmiş dokuz sonuca ulaştım. Yıllara göre en eski bin dokuz yüz seksen, en yeni iki bin yirmi beş yılı olmak üzere konuyla ilgili çalışmalar yapıldı ve bunlar üzerinde de analizler yaptım. Şimdi gönüllü sadelik kavramına baktığımız zaman yayın yılları ve sayılarına baktığımızda ilk defa bin dokuz yüz seksen yılında iki tane çalışma ile karşımıza çıkıyor konu ve o yılda bile bir tane atıf almış durumda. iki bin yirmi beş yılında tabii Eylül tarihli yirmi iki tane çalışma var ve bin dört yüz kırk sekiz tane atıf aldığını görüyoruz. Çalışma hala güncel. Ee, burada da hani bu yılda çalışma yapılması zaten ve atıf sayısının yüksek olması bunu gösteriyor. Ama en fazla çalışma iki bin yirmi bir yılında yapılmış, kırk bir tane çalışma olmuş. Ama en fazla atıf iki bin yirmi dört yılında bin dokuz yüz elli sekiz tane atıfla karşımıza çıkıyor. Yıllar içerisinde aslına bakarsanız ortalama olarak, e, gitgide yükselen bir atıf sayısı, bir ivmeye ulaştığını söyleyebiliyoruz. Bir diğer araştırmamızda aralarında en çok bağlantı ve ortak çalışması bulunan yazarları belirlemek üzere yayın ve atıf kriterleri en az bir olarak verdiğim, e, araştırma var. Burada gönüllü sadelik alanında yapılan, e, en çok çalışma yapan yazarları belirlemek amacıyla, e, yapılmış bir çalışma ve buna göre, e, Baldenjian'ın on bir yayınıyla en çok çalışma yapan yazar olduğuna ulaşıyoruz. Ee, onun sırasıyla Alexandra ve Lee Payer takip ediyor. Bunlar da yedi ve beş sayısıyla en fazla çalışma yapan yazarlar oluyor. Yazar atıf analizleri yaparken de en az bir yayın ve en az bir atıf olma kriterine baktığımızda en fazla, e, atıf alan çalışma yazar Dawson ve Richardson bin dokuz yüz otuz sekiz atıf ile e, bu yazarlar birinciliği paylaşıyor. İkinci olarak Togersen sekiz yüz seksen beş atıflı ikinci sırada, Ozen yedi yüz kırk üç atıf sayısıyla üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Şimdi anahtar sözcüklere bakacak olursak, yani bu çalışmayla ilgili gönüllü sadelik çalışma kelimesiyle ilgili, daha doğrusu kelime grubu ile ilgili en fazla hangi çalışmalarda hangi kelimeler kullanılmış diye bakacak olursak tabii ki gönüllü sadelik kelimesi yüz sekiz kez kullanılmış ve en fazla tekrar eden kelime haline gelmiş. Daha sonra kırk sekiz pardon kırk altı tekrarla sürdürülebilir tüketim kavramı ikinci sırada yer alıyor ve otuz bir tekrarla da sürdürülebilirlik üçüncü sırada yer alıyor. Yani e, bu konuyla ilgili çalışma yapmak isteyen araştırmacılar gönüllü sadelik kelimesiyle çalışmak yerine isterlerse aslında sürdürülebilir tüketim ve sürdürülebilirlik kelimeleriyle de çalışabiliyorlar. Yani aynı konunun içerisinde bu kelim aynı konunun içerisinde bu kelimelerin de çok fazla kullanıldığını gör-, görmüş oluyoruz böylece. Daha sonra en fazla hangi ülkede çalışma yapılmış diye baktığımızda A B D'nin en fazla çalışma yaptığı sonucuna ulaşıyoruz. Daha sonra Avustralya ve İngiltere e, geliyor. Sonra da Almanya geliyor. Türkiye'de de on iki tane çalışma var. Türkiye ve Japonya on beşinci sırada yer alıyor. Yani ülkemizde de konu hala çalışılan konulardan bir tanesi. Kısaca toparlayacak olursak e, aslında çalışma gönüllü sadelik konusunu temel alıyor. bin dokuz yüz seksen ve iki bin yirmi beş yılları arasında dört yüz yetmiş dokuz tane çalışma yapıldığını görüyoruz. Ee, Web of Science veri tabanı incelendiğinde ilk yayın bin dokuz yüz seksen ve ilk atıfta yine bin dokuz yüz seksen yılında yapılmış oluyor. En çok yayın yapılan yıl iki bin yirmi bir yılı ve dört yüz on çalışmayla makale türünde en fazla çalışma yapıldığını görüyoruz. Yani bu konuyla ilgili en fazla makale yazılmış. Ee, Balderjahn en çok yayın yapan yazar, Richardson en çok atıf alan yazar, Gönüllü Sadelik ise en çok tekrarlanan kelime grubu ve konuyla ilgili en fazla çalışmanın yapıldığı ülkede A B D oluyor. Bu sonuç bize neyi gösteriyor? Yani siz gönüllü sadelikle ilgili bir çalışma yapmak isterseniz Balderjahn ve Richardson'a e, odaklanabilirsiniz. Bu ko-, bu yazarların çalışmalarına bak bakmanız, e, çalışmanız açısından fayda sağlayacaktır. Çok teşekkür ederim. Umarım, e, destek olmuşumdur sizlere. E, ve bir sonraki çalışmada, gelecek çalışmalarda ne gibi şeyler yapılabilir? Mesela ben Web of Science üzerinden çalışma yaptım. Belki başka, e, veri tabanları üzerinden de yapılan çalışmalar, e, farklı sonuçlar ulaş-, farklı sonuçlara ulaşılmasına ve literatüre daha çok katkı sağlamaya da destek olacaktır. İyi günler.